İyi günler. Çok sevgili ve değerli dostlar. Bugün sizlerle beraber Twitch'te canlı yayınımızda birisinin Ömer abi buna bakar mısın dediği bir sürü gelen mesajdan ve bakınca yaşadığım şoku siz de yaşayacak mısınız?
Voices in my head know me, call me, I will be.
Evet, Rampage Sector. Kutuyu bilerek böyle tutuyorum. Kutunun arkası cidden ön tarafından <laughs> daha güzel. Aga bak, iyiye gidiyorsun ama şunlara bir el at ya. Olmamış değil mi? Şu nedir? Hani üç tane on altıya dokuz resim yani. Kötü gözüküyor. Ha, kutunun kalitesi, malzemesi yine iyi. Neyse. Bunun içindeki sensör, sensör bilgilerini göstereceğim. otuz üç seksen dokuz. Bu ne demek biliyor musun? Piyasanın en iyi sensörlerinden biri. Belki de en iyisi. Açalım bakalım. Bunu da hiç beğenmedim. Bak ben kutu içeriğine dikkat ediyorum artık abi. Ama fiyatına gelirsek şu kutu içeriği bile fazla. Fiyatını ben söyleyeceğim. Bak. Şöyle kutular yine tabii ki güzel değil. Zowie Mouse'u incelediğimizde görmüştünüz. O da plastikti ama aga bir tarz vardı, anlatabiliyor muyum? Buradan da kullanma kılavuzu tarzı bir şey çıkıyor. Bunu okuyacağım sizlerle beraber. İlk etapta bunun fiyatıyla başlayacağız. iki yüzlü bir şeylerdi. iki yüzlüydü şere. Yok, o olmadı, pardon. Bazen saçma, Allah bilir siz gör, gülmemişsinizdir videoda. Ne kadar saçma bir şey değil mi? Bir kere örgülü kabloları sevmem. Bunu her zaman söylüyorum. Özellikle mouse'larda. Hani klavye, kulaklık soru ama özellikle mouse'larda sevmiyorum. En azından biraz ince bir şey olması güzel. Hani çok takılı kalmaz. Bu yapı sayesinde tel gibi değil ilk aldığınızda. Şöyle katlarsınız. Kullanmak istediğinizde tekrar kullanırsınız. Bakayım hemen. Hmm, üstün yeteneklerim. Evet, iki metre diyorum. İlk çıktığında diyorsun bunda bir ağırlık var. yüz yirmi dokuz gram. Ben buna çok dikkat ettim. Geçen videomuzda ağırlık listesi çıkardım. yüz on yüz otuz arasına orta ağır. Yani ne ağır ne orta. Tabi bunu her zaman arkadan takarsanız laptopsa da zaten direkt bağladığınızda uzatma olması her zaman daha iyidir. Şimdi ilk etapta güzel bir görünümü var ama benim sevdiğim bir görünüm değil. Burada iki adet tuşumuz var. Bunlar ayrı, burayla birleşik değil. Tekerlekte şöyle bir mevzu var. Zowie'deki gibi kademeli yapıya sahip değil bir nevi, öyle diyeyim. Ama bunny atılabiliyor. Ben sevdim en azından. Hani çok sevmezdim böyle yapıları ama bunda bir sevdim. Burada iki tane tuşumuz var. Bunları isterseniz atarsanız, isterseniz D P I arttırma azaltma tarzı kullanabilirsiniz. Burada da iki tane makro tuşumuz var. Bunun dışında önde fazladan bir tuş yok. Arkaya bir tane daha tuş eklemişler. Arkaya değil, alta olması lazım. Renk değişimine yarıyor. Renk tuşunun buralarda olması bence saçma olurdu. Altta olması daha güzel olmuş. Bayağı modu var. Bunlar yazılımdan da ayarlanıyor. Oraya da geleceğiz.
Bu arada geçen videomda mouse'larla ilgili yazılım çekeceğimi söylemiştim. Maalesef turnuvalarda ve e-spor maçlarında hile olarak kabul edildiği için çok da o konuya girmek istemedim. Zowie Mouse'un altına güncelleme olarak yazdım. Ve hızlı hızlı gittiğinde bu da kapalı. Az çok orta elli veya daha büyük. Orta, ortanın üstüne kadar destekler çünkü biraz uzun bir mouse ama yüksek olmadığı için de çok da büyük eller için belki uygun değildir. Onlara farklı, yani Rival yedi yüz tarzı mouse'lar önermem gerekiyor. Siz bana söylemezseniz emin olun ben buna bakmazdım. Ya bakardım ama incelemezdim. Çünkü hani sensörüne ilk etapta bakmam. Ben ilk tasarıma bakarım. Şimdi alt tarafta yazı var ama etiket yok. Bu da ne demek? Ya etiket olsa sağa sola sürtebilirdi. Ben bunu bir önceki videomda da bahsetmiştim, mouse videomda. Bu aralar mouse'lara çok merak saldım. Böyle sürttüğünde sesler çıkarır ya, nasıl çıkarabilir bilmiyorum ama içim gider o sesi duyunca. O ses bunda olmayacak. Tabii ki her etiketli mouse'da da bu olmuyor ama o ihtimal ortadan yok oluyor. Burası sade. üç tane kauçuk pedimiz var. Bunları da söyleyelim ama bunlar bir tık daha kalın olabilirdi. Çünkü bundan atıyorum iki sene üç sene sonra adam bunu eritebilir yani. Özellikle belki on iki saat veya iki tane iki kişi, iki kardeş diyeyim. İki kardeş olanlar mesela aşırı derecede kullanıyorlar ve yıpratabiliyorlar. Bunları da gördük. Sector Driver yazmayalım. yüz doksan dokuz ve iki yüz otuz liralık bir fiyatı var. Ama çoğu yerde yüz doksan dokuz olarak geçiyor. Yani iki yüz T L. Baktığımızda da hani çok böyle aham şaham bir incelemesi olmamış. Burada önemli birkaç detay vardı. Boyutları vereceğim. Elimle de göstereceğim. Bu arada bir salaklaşıyor sanki. Harbi diyorlar ya Ömer abi şunun sesi çok mu çıkıyor? Aynen. Onu da aradan çıkaralım. A M D Price White mi? Person my mi? Neyse işte o bazen çıkardığı sesin haddi hesabı yok. Pixart P M W otuz üç seksen dokuz. otuz üç seksen dokuzun bir üstü var mı? Evet var, otuz üç doksan ama o sadece isim olarak, yani neredeyse seksen dokuzdan farkı yok. Oha. Pixart'ın böyle birçok sensörü var. Mesela otuz üç onu bir ara otuz üç yirmi beş yaptılar falan. Bu tarz şeyleri var. Hani bazen sadece bir numara atlatarak piyasaya tekrardan hakim olma çabaları diyeyim. Ama otuz üç seksen dokuz en üstü. otuz üç seksen dokuz on altı bin D P I'ye kadar destekliyor. on altı bini zaten kullanmayız, onu geç. Ne demek bu? Fiziksel olarak on altı bini destekliyor. Şöyle bir şey de var. otuz üç on, otuz üç yirmi beş sensörleri aslında beş bini destekler. Yazılımla on bine kadar da çıkar. Bu direkt on altı bini kendi içinden destekliyor. sekiz buton dedik. yirmi milyon tuş basım ömrü var Huano Switch. Şimdi ben bunları aşırı derecede araştırdım. Yarın öbür gün çıkaracağımız mouse ile ilgili bilgimiz olsun diye ama şu an çıkmaz o. Sadece kulaklığı ilk etapta bekliyoruz. Temmuz için inşallah. Şöyle bir şey var. Huano Switch en iyi switch markalarından birisi mouse'larda. Zaten bir Huano var, bir de Omron vardı değil mi? Başka diğerleri hani çok duyulmayan markalardır. Huano'da da şöyledir switch kalitesi beş, on, yirmi milyon diye gider. yirmi milyon en iyisidir. Ve bunun içinde en iyi switch var. Yani şu an bu her şeyiyle en iyi oluyor bir nevi. Her zaralığı da bine kadar destekleniyor standart olarak. Bu zaten hepsiyle aynı. Şu an yazılım üzerindeyiz. Yazılımda yine bütün atamaları tıklayarak yapıyorsunuz ama dikkatli olun ki ben de yanlışlıkla bir kere yaptım. Şuradaki tuşlara bir şey atamayın çünkü ne olur? Bu sefer bu tuşlara basamazsınız. Yan tuşları özellikle kullanabilirsiniz. Mesela videoda ileri geri gitme, oyunlarda bas konuş yapma olabilir. Şuradaki tuşu başka bir şey olarak atama yok. Bu sadece ışık tuşu olarak kalmış. Makro bölümünden makro atamayı zaten söylemiyorum. Hani makro atamanın sınırı yok, haddi hesabı yok, bir nevi öyle diyeyim. Profil de yapabiliyorsunuz. Mesela ben buna beyaz diyeyim. Şimdi bu beyaz oldu. Bak bu benim en bir mouse'da en önemsediğim konudur. Mesela adam bize altı tane değiştirilebilir D P I hakkı vermiş. sekiz yüzde iki bine atadım ama sonrakileri kullanmayacaksam bunları kaldırmak istiyorum. Ama maalesef bu her mouse'da yok. Bunlar hepsi aslında açık geliyor. Bunları kapatma hakkını da burada vermiş sana. Buradan tabii ki ilkini sekiz yüz mü kaç istiyorsan bunu bak yanlışlıkla çok yaptık. Tekrar sekiz yüze getireyim. Renk de ayarlayabiliyor olmamız R G B olarak veya buradan kod olarak yazıyor olmamız ayrı bir güzellik diyebiliriz. Lightning bölümünde zaten bir sürü mod var. Burası değişmiyor maalesef. O sadece D P I'yi gösterdiği için yön belirleyebiliyorsunuz veya hız belirleyebiliyorsunuz. Burada da mouse ayarlarımız var. Yani hassaslık, bu genellikle ortada kalması en iyisidir. Bunu değiştirmemenizi öneririm. Burada scroll bölümü var. Yani bir tekerlekte kaç kademe insin. Genellikle üçtür zaten. İsteyen değiştirebilir. Burada da hertz aralığımızı seçebiliyoruz. bin her zaman dediğimiz gibi en iyidir. Monitör hertzi nasıl en yüksek en iyiyse tarama hızında en yüksek olması en iyidir. Bu kadar basit. Mouse Hertz Test diye bir şey yazdım internete. BenQ'nun direkt programı çıkıyor. Bastığınızda başlıyor. Şu an sıfır okumadığı için. Bak yükselttikçe bine kadar hakkım var. Bak şimdi yavaş yapıyorum. Destekliyor, anladın mı? Yarın öbür gün hızlı yapacağın hareketleri destekleyecek. Tabi bunu ne kadar hızlı yaparsan yap, bine çıkarmam burada imkansız. Ben Zowie'nin mouse'uyla da denedim. İnternete mouse sensör yazarak mouse'larla ilgili bilgilere sahip olabilirsiniz. Ben bir site buldum. Sensör nokta F Y I diye bütün mouse'larla ilgili bilgiler veriliyor size. Diyor ki sensörler hakkında bilgi almak istiyorsan lütfen buraya tıkla. Lütfen <laughs> demiyor. Ben nasıl anlattım ya? Öyle bir şey demiyor. Burada sensör bilgileri. Burada hangi mouse'un az çok, daha doğrusu dünya genelinde kullanılan birçok mouse'un hangi sensörlere, hangi ağırlığa, boyutlar, sağ el sol el mevzularını gösteriyor. Şimdi burada sensörleri sıraladığımızda A D N S sensörleri var. Bunlar nerede kullanılıyor bilmiyorum. Hero sensörleri Logitech mouse'larda kullanılıyor. P M W genel bir sensör, öyle düşünün. TrueMove SteelSeries'e ait. S D N S kime ait bilmiyorum onu. Tarama hızına göre kıyasla dediğimde otuz üç seksen dokuz ve otuz üç doksan arasında dört yüz en yüksek değer. Yani dört yüz elli de var ama ben bunu şu anlık saymıyorum. Hesaba katmayacağım maalesef. Baktığımızda şu an en iyi sensör bu. Tabii ki Hero on altı K sensörü veya Hero sensörleri de yine buraya kadar destekliyor. otuz üç seksen dokuzun en öne çıkan özelliklerinden birisi de şu. Buradaki hassaslığı. Hertz en iyisi olması gerekiyor. I P S'te tarama hızı bir nevi öyle düşün. Bu da hassaslık derecesi. Tabii ki yine en üst sırada elli Var. Bunu geçebilen sensör yok zaten. Yani şu an en iyi sensöre sahip mouse. Tabi bununla beraber birçok mouse da bu sensörü kullanıyor. Şu çok pohpohlanan bir sensör var, otuz üç altmış diye. O sensöre bakalım. on iki bin D P I'ye kadar destekliyor. iki yüz elli tarama hızı, elli hassaslığı var. otuz üç on sensörü de eski bir sensör. Bakacak olursak hatta otuz üç on ile otuz üç yirmi beşi kıyasladığımızda yani resmen bu otuz üç yirmi beş bir algı. Tabii ki sensör evet her şey değildir. Tasarım da önemlidir. İşte ergonomi de önemlidir ama ben en iyiyim diyorsan da o zaman kusura bakma en iyi sensörü koy. Ya şu iki yüz liralık mouse senin beş yüz lira üstü mouse'unla kapışacaksa eğer bu tartışılacak bir şey değil. Razer otuz üç doksan sensörlerini kullanıyor. Yani Razer aslında bir bakıma otuz üç doksan diye kendine bir yer ayırtmış. Rival altı yüz TrueMove üç sensörünü kullanıyor. TrueMove üç sensörüne bakmak istiyorum hemen. Maalesef otuz üç seksen dokuzun kalitesine bir nevi yetişememiş. Yani kalitesine dediğim kağıt üzerinde kalitesine yetişememiş. Burada baktığımızda da en yüksek ağırlık Rival yedi yüz yüz otuz beş gram. Şimdi gelelim mevzuya. Ben bununla tabii ki oyun oynadığım süre boyunca sıkıntı yaşamadım. Yani kullanım açısından da hiçbir sıkıntı yok. Şunu söylemem gerekiyor. Üst seviye bir mouse. Bildiğin en tepe mouse. Ve iki yüz liraya bunu alan arkadaşlar tahminimce çok mutlu olacaklar. Kesin konuşmak istemiyorum çünkü o da hoş olmaz. Ben de hani incelediğim bir ürün hakkında böyle bir yorum yapıyorum. Ben beğendim. Bu saatten sonra buna kötü bir yorum eklemek gerekirse buradaki ışığın programlanamaması, tek renk yanması deriz. Bu tabii biraz parmak izi bırakan tiplerden. O tarz bir yüzeye sahip. Biraz kauçukumsu, nasıl tabir edeceksem. Şu parmağın yanal desteği var. Ya şunu kullanacak arkadaşlar tam elime otursun. En iyi ürün olsun ama en ucuzu olsun. Araştırmalar yapıyorum ve gerçekten otuz üç seksen dokuz sensörü fiyatı ciddi anlamda arttıran bir şey. Son olarak bir soru sormak istiyorum. Benim de gerçekten bazen çözümleyemediğim bir şey. Rampage bu kadar iyi bir ürünü nasıl böyle uygun, uygun değil ucuz bir fiyata veriyor? Şöyle bir sıkıntı da var. Rampage çok ürün çıkarıyor ve yetişemiyorum. Sizin söylediğiniz ürünlerin yarısından çoğu Rampage. O yüzden kanal Rampage ile dolmaya başladı. Hani sizin için gerçekten araya farklı şeyler sıkıştırıyorum. Rampage videoları daha fazla izleniyor ve daha çok isteniyor. Şunu da duymuyorsun. Abi ben gönderdim ürünü, bozulmuştu, tamir etmediler diye bir sıkıntı da yok. Şu an piyasadaki bütün ürünleri topla Türkiye'deki. Rampage'in çıkardığı ürün kadar. Benim yetişmem imkansız. Aga video şimdi takılacak. Ee, resmen otuz... Of çok olmuş. Böyle diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen almamı istediğiniz ürünleri aşağıya yazın. Farklı bir şeyler olsun istiyorum. Böyle tasarım anlamında da güzel bir şeyler olsun istiyorum. Veya hani şok yaşayacağımız bir ürün olsun. Mesela bu böyle çok çekilmemiş, kıyıda köşede kalmış. Ve sensörü hani En üst. Ben bunu niye böyle anlatıyorum? Hani bana yardımcı olun, tamam. Discord'a gelmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü tüm mevzu buradan dönüyor. Bu arada güzel haberi verelim. Aim sunucumuz vardı C S'de. Şu an Jailbreak sunucusu açılıyor. Adminler falan filan alınacak. Lütfen gelin. Minecraft serverımız var. Ben anlamıyorum, arkadaşlar yönetiyor Minecraft'ı. O yüzden Discord en önemli yer. Yani buradan hemen bir şey yazdığında cevabı alabiliyorsun tık diye. Mail gibi veya forum gibi değil. Buradan herkes birbiriyle yardımlaşıyor. İyi dereceler yaparsanız adminlik kazanabilirsiniz. Çok yardımcı olursanız burada adminlik hakkı kazanıyorsunuz. YouTube'dan abone olmayı, Twitch'ten abone olmayı, ayrıca Instagram'dan takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü büyümemiz lazım. Harbi küçüğüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.